<chuckles> Anime kızı sesinde falan konuşmam mı lazım yoksa normal sesimle konuş
Normal konuşsan kafi bence ama anime kızına da yok demem açıkçası yani.
Şey, bombayı nereye kuruyoruz tam olarak?
<laughs> Ananı sikeyim, çok iyi.
Oldu mu? <laughs>
Aa, çok iyisin.
A, dur ya, çok heyecanlı şu an benim için. Hayır ya, atma. <chuckles>
<laughs>
Abi ya benimle uğraşma bak, çok korkunç bir oyun bu.
Ayça ses kasabiliyor musun?
Bilmiyorum. A, kasamıyorum.
<laughs>
Neredesin? Abi biraz oyunun sesini arttırmam lazım galiba.
Kesinlikle.
A! Dur. Yoksun.
Ben hayaletim Ayça.
Abi dur. E miydi?
Helal lan sana.
Of vallahi ben neyim ya?
Oy.
Dur ama bombayı çözemeyeceğim ki. sekiz, yedi, altı, beş, dört. A! <chuckles> Şu an sen mi kazanmış oldun?
Şu an ben kazanmış oldum.
A, tamam.
Aman sikim atamadım.
A! <chuckles>
Ayça bomba kurdum.
Nerede kurdun?
Ayça A'da kurdum.
Bir kere kafanı çıkartır mısın?
Oba. Oba. Oba.
<chuckles> Abi benim
<laughs>
Ya ben oynamayacağım ya. <chuckles> Abi oyunu anlamak zor.
Tabii. Haklısın. Ben çok abartarak oynuyorum.
Ya ben Ben
Sıkıntı yok. Ben hatta şey olayım. Ben silah almayayım. Ben tabancayla oynayayım, olur mu?
Hayır ya.
Kızma. Tamam.
<chuckles> Dur bir dakika.
Tamam kızma. Okey sendeyiz.
Yıllarca Valorant'tan sonra bu bana çok şey geldi.
Utanıyorum chat, utanıyorum.
മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തുറകളിൽ ഇന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ.
Ya neredesin? A!
<laughs>
<chuckles> Bu hayatımda duyduğum en cringe şeydi.
Evet. Özür dilerim. <laughs>
Ayrıldık.
Lanet olsun. Ayrıldık mı ha?
O da <laughs> Ya bu
<laughs> Ayça smoke'un içinde yatıp bekleyeceğim. Ve beni bıçaklamana izin veriyorum. Bak bıçakla durdum.
Hayır, sen buradasın.
<laughs> Ha ses kasıyor.
<chuckles>
<laughs> Ben gidiyorum, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Size ben C S'nin mantığını anladım. Bir sürü bomba al, hepsini aynı anda at, sonra bekle. Bombayı mı kuruyorsun şu an? Evet. Abi görmüyorum bile. Ya ne yapıyorsun? O kadar çok vurdum ki seni. Abi yemin ederim. Aa!
Aa, aa. Bu evler çok güzelmiş şu arada. İlk defa dikizliyorum. O kadar sıkıldım ki şu an.
Ne yapıyorsun? Ya ben sıkıcı mıyım demek istiyorsun yani?
Ya karı sen konuşma amına.
Nala, na...
Bundan bahsediyorsun.
Şimdi bak. Eğlenceli bir hale dönüştürmek için bana bir fikir vermen lazım. Sen zeki kadınsın. Lütfen.
Ne?
Ne cümleyi anlamadım amına koyayım.
<laughs> Benim nerede olduğumu görebiliyor musun?
Duyabiliyorum ama.
Nasıl görüyorsun sen? Hileyle falan. Sen hileyle oynuyorsun dostum.
<laughs> Salak mısın Ayça? Bak nerede yatıyorum. Oy beş canım kaldı. Bak sana bomba. <laughs> Sıkıştım ananı sikeyim ya.
Yeah. Of, bu oyunda çok iyiyim ya. İkinci yarı terörist olarak oynanıyor.
Fanımsınız sanırım.
Aa, birileriyle mi oynuyoruz? Bana mı öyle geldi?
Yo, kimseyle oynamıyoruz.
Ha tamam. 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 <chuckles> Ben şizofrenim galiba.
<laughs> Gidi.
Aynen.
Gidi. Gidi. Oy Ayça nesin sen?
Ben seni gör. <chuckles>
<laughs> Ah be, olsun olsun, iyi denemeydi öyle düşün.
Abi ben bu oyunun ben globalim.
Ay ay
Ya görmüyorum.
ay.
Epilepsim var.
<laughs>
<chuckles> Başka bir oyun oynayabilir miyiz? Daha böyle e, erkeksi oyunlar, hentai V R falan.
Hentai gibi. Ama iddiaya girdik, on iki olan oluyordu Ayça.
<chuckles>
Bak beşsin şu an.
Abi doğrudur. Unuttum ben onu.
<laughs> Alzheimer zor moruk.
Geçer misin? Tabii.
Sen, sen benimle birlikte niye hareket ediyorsun? <laughs> Hadi.
Ay tam kafana geliyordu bu arada. Ay vuramıyorum.
<laughs> Al sana bomba.
Ayıp sana böyle.
Ne? Ne ayıp ya. Elimde vardı, kullanmayacaktım yani.
All girls are the same kardeşim.
Öyle.
<laughs>
Broke my heart, you know you didn't fuck living. Juice WRLD öldü. Ay ya göremiyorum. Alo. Bak göremiyorum.
Alo.
Abi hayır. Abi defol ya.
Noskop. Aa sende de ses var.
Sen istedin lan, sen istedin lan, sen istedin lan.
<laughs> Ananı sikeyim çok sert vurdum bu arada.
<laughs>
<laughs> Oha çok iyi dedi.
Ne?
Bak ben gidiyorum, dokuz yılım kaldı, Allah belanı versin.
Abi.
Ayça bomba kurabilmek gibi bir yeteneğin var biliyor musun?
Oha, ya annem geldi az önce, çok garipti.
Kimmiş sen annen mi? <laughs> Ayça bomba kur, siktir git buradan.
Ya.
Bu sefer ben pushlayacağım senin gibi. Hop. Ay.
Aynen pushladım.
İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır.
Oha lan dur. Kör olman lazım. Abi niye kör olmuyorsun?
Çünkü ben Allah'ım.
Allah belanı versin.
Abi ağzımı her açtığımda böyle cancellanıyorum.
<laughs> Videoda sadece ben varım, sen yoksun.
<chuckles> Kerimcan Durmaz olmak mı?
<laughs> Tamam. Hı.
Yoksa Dilan Polat olmak mı?
Aa, çok zor bir soru bu arada yani. Şimdi,
Ya hapiste olacaksın ya da gay olacaksın.
yani gay olmayı yeğlemezdim. Hapis daha çok okey yani.
Oy! Bir şey söyleyeceğim, bilerek mi yeniliyorsun?
Yandım Ayça, kendi molotofumla yandım.
Geber. Chat'e nasıl bir şey yazacağım?
Y tuşuna bas. Orası bir. Hep aynı yerden geliyor ona. Bir insan pozisyon değiştirir.
Yeter.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
<chuckles> Abi! Hayır ya.
<laughs> Ayça S, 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 çerez, mayonez, patates.
Of! Sus. Sus.